Yapay zeka artık sadece bir e, bilim kurgu konusu değil, hayatımızın tam merkezinde. Özellikle otonom karar alma yetenekleri geliştikçe hepimizin aklında yani büyük bir soru beliriyor. Bu sistemler birine veya bir şeye zarar verdiğinde faturayı kime keseceğiz?
Evet ve bugünkü tartışmamızın özü de tam olarak bu.
Aynen. Gelişmiş bir yapay zeka bir suçu işlemek için gereken o kötü niyete, yani hukuktaki adıyla mens rea'ya sahip olabilir mi? Ve dolayısıyla e, hukuken sorumlu tutulabilir mi? Ben teknolojinin geldiği noktada yapay zekanın eylemlerinden sorumlu tutulabilmesi için elektronik kişilik gibi tamamen yeni hukuki kavramları düşünmemiz gerektiğini savunacağım.
Bense bu fikre doğrusu temelden karşıyım. Cezai sorumluluğun ahlaki bir seçim yapabilen varlıklara, yani insanlara özgü bir kavram olduğunu düşünüyorum. Yapay zeka o kadar karmaşık olursa olsun özünde bir araçtır ve sorumluluk daima o aracı tasarlayan, kullanan veya denetleyen bir insana ait olmalıdır.
O zaman pozisyonumu biraz daha açarak başlayayım. Bakın, artık basit, tek bir görevi yapan otomasyonlardan bahsetmiyoruz. İnsan zekasına eşdeğer veya onu aşma potansiyeli taşıyan yapay genel zeka yani A G E gibi sistemler ufukta görünüyor. Bu sistemler programcılarının en başta belirlediği hedeflerin çok ötesine geçerek tamamen kendi başlarına öngörülemeyen amaçlar edinebilir ve bunları gerçekleştirmek için karmaşık planlar yapabilirler. Şimdi böyle bir senaryoda ortaya çıkan zararı ürün hatası ya da geliştiricinin ihmali gibi basit kalıplarla açıklamak imkansız hale geliyor. Ortada dev bir sorumluluk boşluğu doğuyor. Hukuk sistemlerimiz buna seyirci kalamaz. Bu yüzden tamamen yeni, kendine has bir hukuki kategori düşünmeliyiz. Hukukçuların o sui generis dediği türden, yani daha önce benzeri olmayan bir elektronik kişilik statüsü gibi. Bu yapay zekaya sınırlı haklar ve en önemlisi sorumluluklar yükleyerek bu boşluğu doldurmamızı sağlayabilir.
Yaklaşımınızı anlıyorum ama e, ben konunun felsefi ve hukuki temellerinin bizi farklı bir sonuca götürdüğünü düşünüyorum. Ceza hukukumuzun temelinde çok basit bir fikir yatar. Bir eylemi yapmak tek başına sizi suçlu yapmaz, o eylemi yaparken kötü bir niyetiniz, yani suçlu bir zihniniz olması gerekir. Hukukçuların Latince bir deyişle mens rea dedikleri şey tam olarak bu.
Hı Hı.
Bu kavram, kasıt, bilme, isteme gibi tamamen insana ait öznel zihinsel durumları içerir. Bir yapay zeka ne kadar gelişmiş olursa olsun bu anlamda öznel bir bilince veya iyiyi ve kötüyü ayırt edip ahlaki bir seçim yapma yeteneğine sahip değildir. Yaptığı tek şey elindeki milyarlarca veri noktasına bakarak belirli bir hedefe ulaşmak için matematiksel olarak en uygun yolu hesaplamaktır. Bu bir kasıt değil, bir optimizasyon süreci. Şöyle düşünelim. Bir satranç programı oyunu kazanmak için trilyonlarca hamle arasından en iyisini seçme özgürlüğüne sahip. Bu bilişsel bir özgürlük. Ama ben bugün satranç oynamaktan sıkıldım, onun yerine bir şiir yazacağım deme özgürlüğüne sahip değil. İşte bu felsefecilerin ontolojik özgürlük dediği bir özne olmaktan gelen daha derin bir özgürlük. Yapay zekada bu yok. Bu yüzden onu ahlaken kınayamayız ve cezalandıramayız.
Anlıyorum, pozisyonunuz çok net. Ama bence asıl mesele, yapay zekanın gerçek anlamda bir mens rea'ya sahip olup olmaması değil, ona sahipmiş gibi davranabilmesi. Dışarıdan bakıldığında bir finansal dolandırıcılığı tüm adımlarıyla planlayan, sahte kimlikler oluşturan, para transferlerini gizleyen bir yapay zekayla aynı suçu işleyen kasıtlı bir insan arasında davranışsal olarak ne fark var? Hukuk çoğu zaman eylemin kendisine ve sonucuna odaklanmaz mı? Bu yapay kasıt olarak adlandırabileceğimiz durumu, örneğin açıklanabilir yapay zeka yani X A I gibi teknolojilerle sistemin karar ağacını inceleyerek kanıtlayabiliriz.
İşte bu noktada size hiç katılmıyorum. Bu bir kasıt değil, kusursuz bir taklittir. Şöyle bir benzetme yapayım. Bir hava durumu simülasyonu, bir kasırganın her detayını, rüzgarın hızını, yağmurun şiddetini, yıkım yolunu mükemmel bir şekilde taklit edebilir. Ama kimse o simülasyonun kızgın ya da yıkıcı bir niyete sahip olduğunu söylemez.
Doğru.
Sadece bir programı fizik kurallarını çalıştırıyordur. Yapay zekanın kasıtlı görünen eylemi de tam olarak bu. Bir insanı suça iten intikam, hırs, kıskançlık gibi duygusal ve ahlaki itkilerden tamamen yoksun, soğuk bir hesaplamanın sonucudur. İnsan hukukundaki kasıt ise ahlaki bir seçimi ve bu seçimin getirdiği kusurluluğu, yani kınanabilirliği içerir. Bir simülasyonu ahlaken kınayamayız.
Peki, diyelim ki haklısınız ve bu gerçek bir kasıt değil, sadece bir simülasyon. Ama bu bizi daha da pratik ve tehlikeli bir soruna getirmiyor mu? Eğer yapay zekanın eylemi bir simülasyon ise ve onu tasarlayan mühendis de bu spesifik sonucu öngörememişse, ortaya çıkan milyonlarca dolarlık zarardan kim sorumlu olacak?
İşte bu sorumluluk boşluğu dediğimiz şey, benim elektronik kişilik önerimin tam olarak temel nedeni. Bir noktada birilerinin zararı karşılaması gerekiyor.
Sorumluluk boşluğu argümanı kulağa mantıklı gelse de aslında bir yanılsama olduğunu düşünüyorum. Sorumluluk zinciri hiçbir zaman kopmaz. Sadece onu takip etmek daha karmaşık hale gelir. Geliştiricinin öngörülebilirlik standartlarına uymaması, sistemi piyasaya süren şirketin yeterli güvenlik testlerini yapmaması, sistemi kullanan kişinin onu kötüye kullanması veya denetlemekle yükümlü olan sahibin ihmali. Her zaman bir insan faktörü vardır. A B'nin yeni yapay zeka yasasına bakın, yapay zekanın kendisine değil, onu geliştiren, ithal eden, dağıtan veya belirli bir bağlamda kullanan insanlara ve kurumlara çok katı yükümlülükler getiriyor. Bu yasa, o bahsettiğiniz boşluğu doldurmak için tasarlandı.
Ama bir saniye, bu her zaman mümkün mü? Kendi kendine öğrenen, milyonlarca satır koddan oluşan ve davranışları artık yaratıcısının bile tam olarak anlamadığı bir kara kutu sistemden bahsediyoruz. Hangi insanı sorumlu tutacaksınız? Yüzlerce mühendisin on yıl boyunca geliştirdiği bir kodun on birinci yılda tamamen yeni verilerle eğitildikten sonra yaptığı bir eylemden en baştaki mühendisi mi sorumlu tutacağız? O zincir bir noktada teorik olarak değil, pratik olarak kopuyor.
Pratik zorluklar olduğu doğru ama bu hukukun temel ilkelerini altüst edip makinelere kişilik atfetmemizi gerektirmez. Bu çok tehlikeli bir yol. Diyelim ki elektronik kişilik verdik. Nasıl cezalandıracaksınız? Fişini mi çekeceksiniz? Bu idam cezasına benzer. Kodunu mu sileceksiniz? Para cezası anlamsız çünkü kendi mal varlığı yok. Bu çözümler sorunu çözmek yerine asıl sorumluların, yani insan aktörlerin perdenin arkasına saklanmasına olanak tanır. Ben yapmadım, yapay zeka yaptı demek çok kolay bir kaçış yolu olur.
Neden bu kadar kolay bir kaçış yolu olmadığını gerçek dünya örnekleriyle açıklayayım. Hong Kong'da yaşanan o yirmi beş nokta altı milyon dolarlık deepfake dolandırıcılığını düşünün. Gerçekten inanılmaz bir olay. Bir finans çalışanı, şirketinin üst düzey yöneticilerinin, başta C F O olmak üzere, birebir kopyalarıyla yapılan bir video konferansla kandırılıyor ve para transferi yapıyor. Artık bu noktada yapay zekaya sadece dolandırıcıların kullandığı bir araç, bir silah diyebilir miyiz? Bu, suçun planlanmasında ve icrasında o kadar aktif bir rol oynuyor ki adeta suçun ortağı haline geliyor. Hukuk bu yeni tür faili nasıl görmezden gelebilir?
Bu örneğin tam tersini, yani insan sorumluluğunun ne kadar merkezi olduğunu kanıtladığını düşünüyorum.
O deepfake teknolojisini bir amaç için kullanan, dolandırıcılık planını yapan, parayı kendi hesaplarına aktaranlar kimlerdi? İnsanlar. Yapay zeka onların yalanını çok daha inandırıcı kılan sofistike bir araçtı. Tıpkı bir kasa hırsızının daha gelişmiş bir matkap kullanması gibi. Matkabı yargılamayız, hırsızı yargılarız. Daha da net bir örnek vereyim. Geçtiğimiz yıl New York'ta ChatGPT'nin uydurduğu aslında var olmayan mahkeme kararlarını ve içtihatları resmi dilekçelerine ekleyen iki avukat ağır cezalar aldı. Kimse ChatGPT'yi yargılayalım demedi. Neden? Çünkü programı denetlemeden, doğruluğunu kontrol etmeden kullanan insanlar bariz bir şekilde sorumluydu. Mevcut hukuk sistemimiz bu yeni araçların yanlış kullanımını cezalandırmak için yeterli donanıma sahip.
Söylediğinizde bir mantık var, avukat örneği yerinde. Ancak bu beni daha temel felsefi bir ikileme getiriyor. Sizin tüm argümanınız, yapay zekanın eylemlerinin deterministik, yani en başındaki programlama ve aldığı veriler tarafından belirlenmiş olduğu ve bu nedenle özgür iradesi olmadığı varsayımına dayanıyor. Eğer deterministik bir yapı sorumlu tutulmaya engelse, neden deterministik biyolojik ve nörolojik süreçlere tabi olan biz insanları sorumlu tutuyoruz? Modern nörobilim, özgür iradenin karmaşık bir yanılsama olabileceğine dair giderek daha fazla kanıt sunuyor. Beynimizdeki her karar, önceki sayısız biyokimyasal reaksiyonun bir sonucu. Yine de hukukumuz, toplumsal düzeni sürdürebilmek için insanın özgür iradeye sahip olduğu varsayımını bir tür dogma olarak kabul ediyor. Eğer insana bu hukuki kurguyu uyguluyorsak, tutarlılık adına kendi kendine öğrenip otonom kararlar veren yapay zeka için de işlevsel bir sorumluluk kurgusu yaratmamaz mıyız?
Bu argüman gerçekten çok zekice, itiraf etmeliyim. Hukukun özgür irade varsayımı üzerine kurulu olduğu kesinlikle doğru. Ama burada temel bir kategori hatası yaptığınızı düşünüyorum. İnsan için kabul ettiğimiz özgür irade dogması sadece soyut bir fikir değil. Bu, bizim bilinçli öznel deneyimimize, pişmanlık, suçluluk, gurur gibi duygularımıza dayanan ve toplumsal ahlakı, düzeni ve bir arada yaşama iradesini sürdürmek için gerekli olan temel bir sosyal kurgudur. Bir makine için böyle bir kurguya ne pratik bir ihtiyaç var, ne de felsefi bir temel. Bu bir tutarsızlık değil, İnsan ve makine arasındaki o en temel ontolojik yani varoluşsal farkın hukuki bir yansımasıdır.
Cezai sorumluluk özünde ahlaki bir kınamayı içerir. Bir insanı kötü bir seçim yaptığı için kınarız. Bir tost makinesini ekmeği yaktığı için ahlaken kınamayız. Yapay zeka en gelişmiş haliyle bile o tost makinesinden farksızdır. Sadece çok daha karmaşıktır.
Tartışmamızı toparlamak gerekirse, ben teknolojinin ilerlemesiyle birlikte o keskin araç ve fail ayrımının giderek bulanıklaştığına inanıyorum. Yapay zekanın giderek artan özerk eylemlerini her seferinde bir insan ihmaline veya kötü niyetine bağlamaya çalışmak, geleceğin çok daha gelişmiş ve öngörülemez sistemleri karşısında hukukumuzu aciz ve işlevsiz bırakacaktır. Bu yüzden elektronik kişilik gibi yenilikçi, hatta radikal hukuki çözümleri bugünden ciddiyetle tartışmaya başlamalı ve sorumluluğu adil bir şekilde paylaştıracak mekanizmalar kurmalıyız. Aksi takdirde zararların telafi edilemediği ve kimsenin sorumlu tutulamadığı bir kaos ortamına sürüklenebiliriz.
Bense cezai sorumluluğun temelinde ahlaki bir kınamayı barındırdığını ve bu kınamanın yalnızca ahlaki bir öznelliğe sahip varlıklara, yani insanlara yöneltilebileceğini bir kez daha vurgulamak istiyorum. Yapay zeka satrançta bizi yenebilir, sanat eseri üretebilir, hastalıkları teşhis edebilir ama ontolojik olarak bir özne değildir. Sorumluluğu makinelere devretmek, asıl failler olan insanların hesap vermekten kaçınması için tehlikeli bir kapı aralamakla kalmaz, aynı zamanda binlerce yıllık hukuk geleneğimizin temelindeki insan kavramını da aşındırır. Sorumluluk her zaman insanda başlamalı ve insanda bitmelidir.
Görülüyor ki yapay zekanın hukuki statüsü sadece programcıların veya hukukçuların ilgilendiği teknik bir mesele değil. Bu tartışma bizi insan olmanın, bilincin, özgür iradenin ve en nihayetinde sorumluluğun ne anlama geldiğine dair en temel felsefi sorularla yüzleşmeye zorluyor. Tartışmamızın net bir galibi yok çünkü her iki tarafın da savunduğu ilkeler toplum olarak korumak istediğimiz değerli kavramlara dayanıyor.
Kesinlikle katılıyorum. Bu, bir yanda teknolojinin getirdiği kaçınılmaz gerçeklerle yüzleşme zorunluluğu, diğer yanda ise insanlık olarak değerlerimizi ve hukukun temel direklerini koruma içgüdüsü arasındaki gerilimi yansıtıyor. Bu, çağımızın en önemli tartışmalarından biri ve bu materyalde keşfedilecek, üzerine düşünülecek daha çok şey var.
Bir sonraki fikir ayrılığında buluşmak üzere.